Ankara 19 Mayıs Stadyumunda Gençlerbirliği Parma karşılaşmasını Erik Pula yönetiyor. Gençlerbirliği deplasmanda ilk maçı 1-0 kazanmıştı. Büyük avantaj sağlamıştı. Gençlerbirliği evinde de hızlı başlıyor maça. Yula. Top dışarı çıktı. Sonuç gelmedi ataktan. Yine Yula hareketli. Gol durumunda top dışarı çıkıyor. Parma takımının geliştirdiği atak. Kaleci Damir. Uzun topla çıktı Gençlerbirliği. Yula atak yapıyor. Frey Yula topu kaçırdı. Yula yerde, oynayın diyor maçın hakemi. Çok kritik bir an yaşandı. Bir kez daha izliyoruz. Atakları devam ediyor Gençlerbirliği'nin. Yula süratle hareketleniyor. Sıyrılıyor rakiplerinden. Yula yerde kalıyor, maçın hakemi Erik Pula penaltı noktasını gösteriyor. Ve kırmızı kart çıkıyor. Bariz gol şansını engellediği için kaleci Frey'e. Tekrar tekrar izliyoruz pozisyonu. Karar penaltı. Ve penaltı vuruşunu değerlendiren, gole atan Philip Deems. Philip Deems'le 1-0 öne geçiyor Gençlerbirliği. Gol Philip'te geldi. Ataklar devam ediyor Gençlerbirliği'nde. Ali Tandoğan'dan orta. Kafa Mustafa Özkan'dan out'a gidiyor. Çok baskılı, etkili, tempolu futbol oynuyor Gençlerbirliği. İkinci yarıda da bu temposunu devam ettiriyor. Ters kafa vuruşu top ağlara gidiyor. Ferrari topu kendi ağlarına yolladı. Gençlerbirliği 2-0 önde. Gençlerbirliği iyice rahatlıyor. Üst üste hücumlar. Maçın duraklama anları. Ali Tandoğan'ın golü. Gençlerbirliği 3, Parma 0. Gençlerbirliği 4. tura yükseliyor UEFA Kupası'nda. Büyük bir zafer yaşatıyor Türkiye'ye Gençlerbirliği. Zafer Gençlerbirliği'nin.